Sevgili arkadaşlar, hepinize yeniden merhaba. Mutfak düzenleme videosunun ikinci bölümüyle tekrar birlikteyiz. Bir önceki videoda alt dolapları yerleştirmiştik. Bugün düzenlemiştik. Bugünse üst dolapların düzenlemesini yapacağız. Evet, bana kolay gelsin. Size de iyi seyirler diliyorum arkadaşlar. Evet, videonun başında gördüğünüz gibi mutfak bayağı bir kalabalık. Her şeyi ortaya döktüm. Bu yüzden önce bu baharatlardan kurtulmam gerekiyor arkadaşlar. Bu dolap benim ocağın yanında olduğu için bu alt gözünü genelde işte yemek yaparken kullandığım baharat çeşitleriyle dolduruyorum ki elimin altında oluyor. Daha kolay geliyor kullanışı bana. Görselde izlediğiniz bu çok amaçlı sepetler de açıkçası bölüm bölüm sınıflandırmak için iyi oluyor. Yani ne bileyim işte baharat kullanacaksanız o sepeti indiriyorsunuz. İşte bulyon türü şeyler kullanacaksanız diğer sepeti gibi, yani kolay, kullanışlı ve düzenli oluyor. Bu Ikea'nın etiketleri oluyor arkadaşlar. Muhakkak hepiniz biliyorsunuzdur. Kara tahta etiketi de diyorlar. Tebeşirle, işte beyaz kalemle yazılan. Şu anda onlardan hazırlıyorum. Ben daha önce de kavanozlarımı yıkamadan önce de etiketlerim ondandı. Aslında şekillerini beğenmediğim için yeniliyorum. Yani makineye atıp atıp yıkayın, hiçbir şey olmuyor. Bu kestiğim benim yapışkan rulo. Siyah yapışkan rulodan hazırlıyorum etiketleri. İstediğiniz şekli verip bir kalıp çıkarıp onun üzerinden aynı boyutta etiketler hazırlayıp üzerine de bu beyaz çizim kalemleri oluyor, tekstilde kullanılan çizim kalemlerinden. Kırtasiyelerden bulabilirsiniz. Beyaz çizim kalemiyle yazıyorum üzerlerini de. Etiket iyi oluyor arkadaşlar. Yani ne bileyim işte zerdeçalla mesela köriyi karıştırıyorum ben. İşte çipressayla kekiği karıştırıyorum gibi. Yani hatta farkındaysanız kaselerin içine koyarken de yine kağıtlara yazdım, içine koydum <laughs> karışmasın diye. O yüzden etiket iyi oluyor arkadaşlar. Mesela banyoda da ben yine aynı şekilde Karbonat, işte çamaşır sodası, boraks, bunları kullanıyorum ben çamaşır yıkarken olsun, temizlikte. Hepsi birbirine benziyor. Onların da yine aynı şekilde kavanozların üzerlerine etiketlediğim zaman karıştırmıyorum. Yani mesela kabartma tozuyla boraks birbirine çok benziyor. Yani ayırmanız mümkün değil. Ama yazdığınız zaman biliyorsunuz içinde ne var. Ayrıca ıslak bezle silip tekrar tekrar yazabilirsiniz. Sıkıntı olmuyor. Bu arada arkadaşlar ben kendimi bildim bileli hep çalıştım. Yani hatta çalıştığım dönemlerde de özeniyordum böyle ne bileyim işte kısır yapıp da gün yapıp böyle toplanan kadınları gördüğüm zaman ah diyordum, bir gün ben de böyle emekli olup da işte evde oturup kısır yapacak mıyım? Böyle işte arkadaşlarım, komşularım gelecek mi? Ama hiç öyle değilmiş arkadaşlar. Evde oturmak gerçek, daha doğrusu evde oturmamak, evde oturamamak çok zormuş. Sürekli temizlikteyim, sürekli iş, güç, iş, güç. Bir tek ben mi böyleyim? Yani bütün kadınlar böyle mi diyeceğim ama arkadaşlarım sürekli bana söylendiğine göre, kızdıklarına göre yeter artık bırak yapma diye. Demek ki bende bir anormallik var. Bu mutfak düzenlemede arkadaşlar artık karar verdim, bu son. Bundan sonra yüzeysel, işte neresi battı orayı sileceğim, neresi döküldü bir şey orayı süpüreceğim. İnşallah yapmaya <laughs> çalışacağım böyle. Çünkü bitmiyor arkadaşlar. Ev işi öyle bir şey ki yani iş yerinde çalıştığınız gibi değil. İş yerinde bir işiniz vardır, bir göreviniz vardır, bir saatiniz vardır. Onu yaparsınız, çay molanız vardır, ne bileyim yemek saatiniz vardır. Biz zaten genelde idari kadro çalıştığımız için çay molamız da yoktu. Biz istediğimiz zaman kalk kahveni iç, çayını iç. Hani düşünüyorum şimdi, o zaman ben aslında çalışmıyormuşum. Şu an çalışıyorum. O zaman daha rahatmışım. Neyse, şikayetimizi de yaptıktan <laughs> sonra ev hanımlığından devam ediyoruz. Bu şu an görselde gördüğünüz arkadaşlar kartvizit düzenleyici. Sanırım Milyon Market'ten almıştım. Bu çay paketlerini düzenlemek için iyi oldu. Toparladı bayağı. Onları onlara yerleştiriyorum. Yani o kartvizit düzenleyici kutularına yerleştiriyorum.
Arkadaşlar ben sarımsak çok kullanıyorum yemeklerde. Zaten otantik şeyleri de sevdiğim için bu sarımsakları ocağın yanında böyle herhangi bir işte az önce gördüğünüz gibi havanın içine koydum. Böyle görsel olarak da görünmesi hoşuma gidiyor. O yüzden o büyük havanın içine sarımsakları yerleştirdim. Bu da eldiven kutusuydu arkadaşlar. Öyle aklıma o anda geldi. Yani çaylar ortada kalınca siyah yine yapışkan ruloyla kaplayıp artan çay paketlerini de onun içinde saklamayı düşündüm. Bu dolap benim koridorumdaydı arkadaşlar. Kullanmadığım işte ıvır zıvır kap kaşık koymuştum. Ama şimdi mutfağa aldım. Erzak dolabı olarak kullanmayı düşünüyorum onu. O yüzden içindeki artık o ufak tefek cam parçalarını da bir şekilde dolapların içine sıkıştıracağım. Bunu erzak dolabı olarak kullanacağım. Daha kullanışlı olacak diye düşünüyorum.
Burada gizli bir kahramanım var arkadaşlar. <laughs> Benim küçük oğlum. Bana çok faydası dokundu gerçekten. İkide bir inip çıkmaktansa o verdi, ben yerleştirdim. Çok kolay oldu. Ayrıca kendisi videolarımı ilk izleyen ve her zaman ilk kalp atan takipçim olarak kendisine çok teşekkür ediyorum buradan. Ve nihayet bitti arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım sizlere de fikir vermişimdir. Beni buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ediyorum. Lütfen kanalıma abone olup bildirim zilini aktifleştirmeyi, aynı zamanda da beğendiyseniz bir beğeni tuşuna basmayı ihmal etmeyin diyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.